Herkese merhaba, ben Yiğithan Erdem. SPK tarafından 9 Mart'ta Eksun Gıda'nın halka arzına onay verilmesinin ardından tam 3 hafta boyunca yeni bir arz onayı gelmediğini gördük. Geçtiğimiz haftaki bültende ise aynı anda iki şirketin halka arzı onaylandı. Bu videoda da bu şirketlerden biri olan CVK Maden'in halka arz incelemesini gerçekleştireceğiz. Madencilik faaliyetlerinde bulunan CVK'nın ürettiği ve sattığı ürünler krom, kurşun, çinko, gümüş ve altın cevheri. Şirketin aktif olarak işletimde 3 maden tesisi bulunuyor. Bu tesisler kurşun ve çinko çıkartılan İzmir Bayındır, kurşun, çinko, bakır ve gümüş çıkartılan Çanakkale Kalkım ve krom cevheri çıkartılan Bursa Harmancık tesisleri. Bir de şirketin aktif olarak üretim yapmadığı fakat gerekli resmi yükümlülükleri yerine getirdiği lisansları almış olduğu bir altın madeni projesi bulunuyor. Bu madende Balıkesir İvrindi bölgesinde yer alıyor ve şirket yakın gelecekte burada üretime başlamayı planlamakta. Az önce saymış olduğum maden türlerinden şirketin en fazla çıkardığı ve sattığı ürün çeşidi krom. 2022 yılında toplam 114.000 ton maden üretilirken bunun %96'sını krom cevheri oluşturmuş. Hasılat tarafına baktığımızda da yine cironun %76 ile en büyük kısmı krom satışlarından gelmiş. Burada şirketin üretmiş olduğu krom cevheri dünyadaki kaliteli krom cevherlerinden olarak gösteriliyor. Müşteriler şirketin ürettiği bu krom cevherleriyle kalitesi biraz daha düşük olan krom cevherlerini karıştırarak kullanacakları ham maddenin tenör ve rasyolarını yükseltme amacı güdüyorlar. Krom cevherlerinin sektördeki neredeyse tek alıcısı Çinli ferrokrom üreticileri. Tabii bu bir yandan şirketin tüm üretimini satabilecek bir pazar bulabilmesini sağlarken bir yandan da rekabet eksikliği sebebiyle fiyatların düşük kalmasına sebep oluyor. Ortaklık yapısını incelersek şirketin halka arzdan önceki sermayedarları Hüseyin Çevik ve Begüm Çevik. Halka arzda mevcut ortaklardan Begüm Çevik'e ait bütün paylar satılacağından arz sonrasındaki ortaklık yapısında halka açık kısım %20, Hüseyin Çevik'e ait olan kısım ise %80 olacak. Halka arz bilgilerine geçelim. Talep toplama tarihleri 6 ve 7 Nisan olarak belirlenmiş. Konsorsiyum lideri Tere Yatırım olacak. 7 milyonu sermaye artımından 1.4 milyonu da ortak satışından oluşan toplamda 8 milyon 400 bin adet payı satışı planlanıyor. Her bir hissenin satış fiyatı 105 lira. Bu da toplamda 882 milyon TL'lik bir halka arz büyüklüğüne işaret ediyor. Payların dağıtımı oransal ve bireysel eşit dağıtım yöntemiyle gerçekleşecek. Zaten şirketin halka arzının onaylandığı SPK bülteninde de bu yönde bir değişikliğe gidilmişti. Büyüklüğü 700 milyon TL'nin üzerinde olan oransal halka arzlar artık bireysel eşit dağıtım yöntemiyle gerçekleşecek. Yurt içi bireysel yatırımcıya ayrılan oran %70. Buna göre Eksun Gıda'nın halka arzındaki kadar talep gerçekleşirse kişi başı 5 lot dağıtılabilir. Bunun dışında yurt içi kurumsal yatırımcıya toplam payların %15'i, yurt dışı kurumsala %10 ve şirket çalışanlarına da %5 oranında dağıtım yapılması planlanmış. Aynı zamanda şirketin BIST katılım endeksinde yer alma kriterlerini sağladığını da belirtelim. Şirketin finansal bilgilerine geçtiğimizde burada değinmemiz gereken önemli hususlardan birisi 2021 yılı Ağustos ayına kadar şirketin tüm satışlarını ilişkili taraf olan CVK Mineral'e gerçekleştirdi.
Bu tarihten itibaren ise şirketin cevher satışlarını kendisinin gerçekleştirmeye başlamasıyla yurt dışı satış hasılatı önemli ölçüde yükseliyor. Hatta toplam gelirin neredeyse tamamı ihracattan oluşmakta. Satış gelirleri 2020 ve 2021'de 181 ve 289 milyon TL. 2022'de az önce bahsettiğim sebepten ötürü %234 artarak 967 milyona çıkmış. İhracat faaliyetleri hasılatın yanı sıra şirketin karlılığını da pozitif etkilemiş. Bununla beraber maliyetlerin madenlerin ilk kuruluşundaki döneme göre daha az olmasının da yine karlılıktaki yükselmeye katkı sağladığını görüyoruz. FAVÖK geçtiğimiz 3 yılda sırasıyla 61, 102 ve 481 milyon TL. Net kârda da 2020'de 27, 2021'de 39 milyon TL'lik bir rakam var. 2022'de ise dönem sonu net kar 8 katın üzerindeki bir artışla 329 milyon TL'ye ulaşmış. Borçluluk tarafında net borç 36 milyon TL. Tabii halka arzdan 725 milyon TL'lik ciddi bir gelir sağlanacak. Bu gelirle beraber net borç eksi 688 milyon TL, cari oran 4,98 olacak. Çarpanlara baktığımızda piyasa değeri bölü defter değeri halka arzdan sonra 3,09 ve fiyat kazanç oranı 13,40 ile sektör ortalamasına göre yüksek kalırken firma değeri bölü FAVÖK 7,72 ile iskontolu görünüyor. Halka arzdan elde edilecek fonun hangi alanlarda kullanılacağına bakalım. Toplam hasılatın %30'unun bir kısmının yeni maden lisanslarının alınmasında, bir kısmının da işletme sermayesi ihtiyacı olarak ayrılması planlanmış. Bunun dışında kalan %70'lik bölümünde Balıkesir Sarıalan bölgesindeki maden sahasında kurulacak olan maden ocağı üretim tesisinin finansmanında harcanacağı belirtilmiş. Halka arz sonrası için herhangi bir fiyat istikrarı işlemi planlanmıyor. Şirket bir yıl boyunca sermaye artırımı gerçekleştirmeyecek. Şirket ortağı Hüseyin Çevik de yine bir yıl süreyle pay satışı yapmayacak.